Kalk zıpla birinci. <laughs> Ya birinci kata gir. Birinci kattan çıkacağım buraya. Heh.
Tamam geldim. Ne tarafından çıkacağım?
Şimdi oradan bu taraftan buradan buradan.
Olduğum yerden mi?
Evet bak oradan gel biraz. Gel biraz. Düştüğün anda dur gel.
Anıl.
Sağa sola yap bir.
Biri gelmiyor değil mi?
Yok kanka oradan çıkacaksın kanka. Oğlum bu nasıl base, kimse gelmiyor. Gel. Düştün zıpla zıpla geri çık.
<laughs> Anıl yapacağım.
Ha bak çıktın geri.
Beyzi sikeyim.
Kanka ben o taraftan bak ha şu taraftan çıktım.
Beni de al!
<laughs> Kanka şuradan çıkacaksın. Aa hepsi gitti.
Ya Cyber!
Hepsi gitti. <laughs> Ya hepsi gitti.
Nereden yaptı bunu? Nereden yaptı bunu? Long'da. Long'da.
Haritadan bakın.
Goizas, Goizas.
Haritadan bak.
Longta longta longta.
Haritadan bak.
Oğlum bir de pite girmiş ya.
Aa harita bak görüyorum. Dur dur.
<laughs> Tiplere bak amına.
Anıl.
Arkadaşlar neredeyiz biz?
Nereye sıkıyorsun?
Ananı s**eyim. Bir gün bir adam yürüyormuş, bir bakmış bir tane çocuk ağlıyor, gitmiş demiş ki niye ağlıyorsun, o da demiş ki 15 liramı kaybettim o yüzden ağlıyorum, o da demiş ki o zaman o.